Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'daki salgının kaynağı Çin'le çıktı. Çin virüsü kısa süre önce Doğu Türkistan'da yeniden ortaya çıkmış ve rejim yönetimi çeşitli alanlarda virüs önlemlerini bahane ederek mevcut baskı ve kontrolü sıkılaştırdı. Bilgilere göre Doğu Türkistan'daki Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin ilgili raporu ilk salgının geldiği noktayı ve ilk bulaştıranın Çinli olduğunu gösteriyor. Çin'in propaganda ajansı Tanrıdağ ağına göre iki Nisan'da bir basın toplantısı düzenleyen komünist yetkililer aynı gün saat on dokuz sıfır sıfır itibariyle Doğu Türkistan'da kesin tanı konulan bir hasta ve hiçbir semptom göstermeyen toplamda kırk yedi vaka olduğu belirtiliyor. Rapora göre Doğu Türkistan'daki salgın ilk olarak Korla'ya bağlı Hoşit ilçesinde bulunan Qingshu adındaki Çinli bir madende yirmi dokuz Mart ortaya çıktı. Virüsün Çin anakarasından gelen bir maden çalışanı Çinli tarafından bölgeye taşındığı ve çevreye bulaştırıldığı öne sürülüyor. Ayrıca virüsün tespitinin hemen ardından Doğu Türkistan'daki Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nden maden bölgesine sağlık ekipleri gönderildiği, şu anda Doğu Türkistan'da kesin tanı konulan ve hiçbir semptom göstermeyenler dahil tüm hastalar komünist yetkililerce belirlenen hastanelerde tedavi gördüğü, hastaların tecrit edildiği ve hastalarla yakın temasta bulunanların da karantinaya alınarak gözlemlendiği ve tıbbi muayene aldığı aktarıldı. Gözlemciler Şangay'ı kapatan Çin'in virüsü bahane ederek Doğu Türkistan'da hiçbir salgın olmasa bile kontrolü sıkılaştırmak adına karantina ilan edebileceğini, çünkü Mayıs ayında Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliğinden bölgeye bir ziyaret gerçekleştirileceğini hatırlatarak uluslararası toplumdan sert tepki gören ve soykırım yapmakla suçlanan Çin rejiminin yıllardır sürdürdüğü sistematik soykırım suçunu gizlemek için her yola başvurabileceğini kaydetti. Twitter'dan Çin propaganda ordusuna darbe. Twitter şirketi Çin propaganda kuruluşlarına yönelik baskısını arttırdı ve Çin'in resmi medya kuruluşlarına yönelik tüm Twitter paylaşımlarına yeni uyarı işareti belirledi. Artık Twitter kullanıcıları Çin kaynaklı mesajları okuduğu veya paylaştığında bilgilerin güvenilir olup olmadığının teyit edilmesi için uyarı verilecek.
Amerika'nın Sesi Vivio haberine göre Twitter, Çin rejiminin yurt dışındaki sahte propaganda kampanyasına karşı koymak amacıyla Çin'in resmi medya ajansları dahil tüm propaganda kuruluşları ve içeriklerine yeni bir uyarı zorunluluğu getirdiği, buna göre Çin'in resmi propaganda hesaplarına bağlantı veren tüm içeriklerin yayınlandığı anda Twitter'ın altında bu web sitesinin Çin rejimiyle bağlantıları olduğunu gösteren otomatik bir simgenin belireceği ve kullanıcıları uyaracağı öne sürülüyor. Habere göre Çin propaganda ajanslarının tüm içeriklerine haberiniz olsun şeklinde turuncu renkli ünlem işaretli uyarı simgesine ek olarak dikkat, bu bağlantı Çin propaganda ağlarına bağlanıyor yazıldı ve bu kararın Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden sonra Twitter'ın Rus medyasına uyguladığı baskının bir parçası olduğu, Şubat ayının sonunda Twitter, Rus devlet medyasıyla bağlantılı Twitter mesajlarına bu şekilde uyarı işareti bıraktığı aktarıldı. Twitter sözcüsü bunu yapmaktaki amacın bahse konu ülkelerin temsil ettiği bilgilerin arka planı hakkında kamuoyunu bilgilendirmek, insanların takip ettikleri veya beğendiği Twitter hesabının belirli ülkelerle bağlantılı olduğunu bilmelerinin önemli olduğuna inandığını savunarak artık durum kontrolümüzle değişti ve ülkelerle ilgili içeriklerin etkisini yüzde otuz oranında azalttık açıklamasını yaptı. Vivio'ya göre Çin'in resmi medya kuruluşlarının hemen hepsi Twitter'ın yasaklı listesine dahil edildi. Bunlar arasında Çin Küresel Televizyonu S G T N, Xinhua Haber Ajansı, Çin Halk Ağı, Çin Haber Ajansı, Global Times ve Çin Günlük Gazetesi yer alıyor. Zira Çin devlet medyası Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımı örtbas etmenin yanı sıra son bir aya aşkın süredir Rusya'nın Ukrayna işgalinde savaş propagandasının yayılmasına yardımcı oluyordu. Uzmanlar Twitter tarafından alınan yeni önlemler Çin devlet propaganda medyasının etkisini azaltacak, ancak Çin başka yollarla Twitter'daki propagandasını yaymaya devam edebilecek değerlendirmesinde bulundu. A B D-Çin arasında karşılıklı ambargo krizi. A B D Dışişleri Bakanı Antonio Blinken, pazartesi günü yaptığı açıklamada A B D hükümetinin Çin'in Uygurlar başta diğer etnik ve dini gruplara yönelik baskısında yer alan Çinli yetkililere vize kısıtlamaları uygulayacağını duyurdu. Reuters'ın bildirdiğine göre Çinli komünistlere vize yasakları getirilmesinin hemen ardından Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin'in kararı protesto ederek A B D'nin Çinli yetkililere yönelik vize kısıtlamalarına ve Çin'deki insan hakları ihlalleri iddialarına şiddetle karşı çıktığını ve hemen harekete geçeceklerini bildirdi.
Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin düzenlediği olan basın toplantısında gazetecilerin ilgili sorularını yanıtlarken Çin buna şiddetle karşı çıkıyor ve insan hakları konularında hiçbir sorunumuz yok. Çin'de yalanlar uyduran ve Çin'e yaptırım uygulayan A B D'li yetkililere vize kısıtlamaları getirmeye karar verdi açıklamasını yaparken A B D'yi Çin'in iç işlerine karışmak, Çin'e iftira atmak ve Çin'in imajını kötülemek, uluslararası hukuku ve insan hakları meselelerini suistimal etmekle suçladı. Ayrıca Wang, kararın Çin'in egemenliğini, güvenliğini ve kalkınma çıkarlarını korumak için Çin Dış Ceza Kanunu'nun ilgili hükümlerine uygun olarak alındığını iddia ederek birebir A B D'yi taklit ettiğini ve A B D'den intikam aldığını saklamaya çalıştı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.